Herkese günaydın. Bu, bugünkü bu salonda ikinci oturumu açıyorum. Ee, bu oturumda e, gerçekten ilginç konularda konuşmacılarımız var. Ee, ilk konuşmacımız mikrobiyota ve immün sistem ilişkisi üzerine ee, Selim Badur konuşacak. Selim Badur'un son görevi e, aşı danışmanı kendisi, uluslararası bir firmanın. Ee, ben bu güzel kongreyi, platformu düzenleyen ve emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kendilerine takdirlerimizi iletiyoruz. Gerçi yanımda da düzenleme komitesinden bir arkadaşım oturuyor. Ee, evet, buyurun Selim Hocam.
Peki, teşekkürler Sayın Başkan, değerli başkanlar, değerli katılımcılar, hepinize günaydın. Hani biraz önce salon doluydu, şimdi boşaldı, bu bizden mi, başkandan mı, yoksa konudan mı onu bilmiyorum ama <laughs> yine de sizinle beraber şu mikrobiyota konusunu irdeleyelim farklı açılardan bu e, panel sırasında. E, benim konuşmamın başlığı mikrobiyota ve immün sistem ilişkisi ama ilk konuşmacı olmanın avantajını kullanıp hani biraz mikrobiyotaya ait birkaç genel slaytla konuşmama başlamak istiyorum. Ee, öncelikle mikrobiyota immün sistem ilişkisini ve bunun hani pratikte nasıl yansıyor, belki aşı etkinliğine mikrobiyota etki ediyor mu, buna bakmakta yarar var diye düşündüm. Aslında e, Arizona Dream diye bir film vardı, Goran Bregovic'in müziklerini yaptığı. Orada balık her susar konuşmaz, balık çünkü her şeyi bilir diyordu. Bu onu çağrıştırdı. Mikroorganizmalar her şeyi biliyorlar aslında, biraz daha bilge canlılar. Ee, ne de olsa üç milyar yıl yalnız yaşadılar yeryüzünde. Bunların özelliklerini sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Hızlı üreme özelliği ve mutasyon e, kapasitelerini, e, yetilerini. E, bu arada mikroorganizmalarla ilgili gelişmeler devam ederken ki dün e, açılış konferansında ayrıntılarıyla gördük bütün etaplarını, bütün basamaklarını. Simbiyoz ve disbiyoz kavramlarının ortaya atıldığını, özellikle Anton de Bary tarafından bu kavramların oturtulduğunu, e, ilk kez kullanıma girdiğini biliyoruz. Peki bu mikroorganizmalar bizlere dost mu düşman mı? Hem evet hem hayır. Ee, nasıl düşmanlık yaptığını biliyoruz ama e, dost davranışlarda bulunduğuna ait de yeni birçok kanıt var. Bu e, başlık altında da yeni verilere ulaşmak mümkün. Şimdi aslında kabul etmeye hazır mıyız? Hazırız aslında. Ama e, uzun süreden beri çok hücreli organizmalar, yani bizlerin hem bir yandan makroskopik konak hem de simbiyotik kommensal bir takım mikroorganizma florasından oluştuğunu kabul ediyoruz. O zaman süper organizma ya da meta organizma diye bizlerin tanımlanması mümkün. Nitekim iki bin altı yılında O'Hara ve arkadaşları hani bağırsak florasını unutulmuş organ şeklinde tanımlamışlar. Bence ilginç ve e, hoş bir yaklaşım.
Tabii nereden nereye gelindi? E, bu panel sırasında ayrıntılarıyla değinilecek ama hani mikrobiyotanın e, fekal transplantasyonu ve e, bu konudaki özellikle örneğin Clostridium difficile ile ilgili enfeksiyonlarındaki tedavi aracı olarak kullanımına ait birçok örnek var. Aslında hemen immün sistem mikrobiyota ilişkisine ait bir takım örneklerin altını çizmeden önce yine genel anlamıyla nerelere kadar uzandığını mikrobiyota çalışmalarının göstermek istiyorum. Bir kere her şeyden önce mikrobiyota sadece bağırsakta değil, hemen e, bütün vücut boşluklarında, ağızda, ürogenital sistemde, deride var ve sadece bakterileri içermiyor. Mantarlar, virüsler e, ve arkealar var. E, gelişimine baktığımız zaman e, aslında e, çocukluktan e, ileri yaşlara kadar bütün evrelerinde farklı nedenlere bağlı olarak da değişime uğramakta. Bu değişime uğrama e, parametrelerinin e, şöyle kısaca ana hatlarıyla başlıklar altında toplamak mümkün. İşte doğum şekli, biçimi, sezeryan ya da normal doğum, yaş, diyet, çevresel faktörler. Ben sadece diyete ait bir slide göstereceğim. Neden? Çünkü immün sistem, diyet, beslenme ve mikrobiyota üçgeninin e, vurgulamakta yarar var. Afrika'da, Burkina Faso'da yapılmış bir çalışma. E, Avrupa ülkelerindeki e, bireylerden alınan mikrobiyota bu Afrika'nın e, belirli bir bölgesindeki tek tip beslenmeyle e, beslenen bireylerin mikrobiyotasıyla kıyaslandığında çok ciddi farklılıklar olduğu ortaya çıkmış ki bu birazdan konuşmamın sonunda değineceğim aşı etkinliği üzerine mikrobiyotanın e, bir takım baskısı ya da e, yönlendirici özelliği var mı? Buna bakmak için bu slaytı unutmamak gerekli. Mikrobiyotanın hani metabolik hastalıklarla ilintilerini biliyoruz. Belki birazdan arkadaşlarım değinecek ama nerelere gidiyor? Örneğin kanserle mikrobiyota ilintisine ait e, hani çok beklenmeyen bir ilintiden bahseden çalışmalar var. E, transplantasyon sonrasında nakledilen organa immün yanıtı mikrobiyotanın modifiye ettiği ya da yönlendirdiğine ait çalışmalar var. E, kemik ağırlığı, özellikle osteoporoz ve mikrobiyota ilişkisi, hani birazcık daha uç bir örnek. Ya da otizm ve çeşitli e, nörolojik bir takım sorunlarla mikrobiyotayı ilintilendiren araştırmalar yayınlanmakta. Ama benim en çok sevdiğim e, çeşitli vektörler, örneğin sivrisineklerle insanların hedef olması ve sivrisinek ısırığının mikrobiyota tarafından belirlendiği, bunun sayısının, buna ait çalışmalar var. Demek ki çok farklı alanlara yayılan bir takım mikrobiyota ile ilintili e, başlıkları yayınlarda, dergilerde görmek mümkün. Ben tekrar e, immün sisteme e, dönmek istiyorum. Özellikle bundan sonraki e, bölümde. E, baktığımızda hastalıklarla ilintili bağırsakta çeşitli değişiklikler oluyor florada. Ee, özellikle sağlıklı bireylerde ve hastalarda, örneğin inflamatuar e, bağırsak hastalığı, tip iki diyabet ya da nekrotizan enterokolit gibi olgularda e, floranın değiştiğini görüyoruz. Bağırsak florasından bahsediyorum. Ve bu değişimin e, Etkilerinin nasıl olduğu e, araştırıldığında mikrobiyotanın e, özellikle oluşturduğu metabolitlerin sinyalleri sonucunda organlar üzerine farklı etkilerin e, biriktiği, bu metabolitlerin değişime uğraması sonucu farklı sinyallerin çeşitli organlara, slaytta gördüğünüz gibi e, bir dizi bildiğimiz e, organlar üzerine etki ettiğini görmekteyiz. E, müsaade ederseniz bu mikrobiyotanın metabolitlerinin etkisi, immün sistemle ilintili olarak etkisine ait bir iki örnek vermek istiyorum. Örneğin e, kısa zincirli yağ asitleri, hani e, karbonhidratların fermentasyonu sonucunda e, kommensal bakteriler tarafından oluşturulan bu tip ürünler, örneğin asetat, bütirat, e, propionat gibi. Bütirat örneğine baktığımız zaman goblet hücrelerinden müsin salgısını arttırması söz konusu bu maddenin ya da ya da enerji deposu veya inflamazom aktivasyonuna yol açtığını biliyoruz. İnflamazom aktivasyonunun sonucunda interleukin on sekizin daha bol miktarda sentezlenmesi mümkün. Benzer bir aktivasyonu torin de yapmakta. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Edinsel yanıta baktığımızda bakteroideslerin polisakkaritlerinin e, örneğin e, inflamasyonu baskıladığı, e, çeşitli hücreleri, örneğin T lenfositlerine e, inhibe ettikleri ya da slaytta gördüğümüz gibi yine kısa zincirli yağ asitleri veya niasinlerin hem T-reglerden hem de dendritik hücrelerden interleukin on salınımına yol açtığını biliyoruz. Demek ki bu metabolitleri aracılığıyla çeşitli hücreler üzerine aktivasyon ya da inhibisyon şeklinde bir takım sinyaller, uyarılar gitmekte. Safra asitlerinin immünomodülatör etkisini ayrı olarak tek bir slaytta göstermeye çalıştım bu e, görüntüde. Safra asitleri özellikle makrofaj, monosit ve N K T hücrelerinde e, N F kappa B yolağını baskılayan, bu şekilde bu hücrelerin çalışmasına e, ket vuran, engelleyen bir özelliği bulunmakta. <coughs> Safra asitlerine biraz önce değindim ama bu önemli bir metabolit olduğu için ikinci bir slaytla yinelememe izin verin. Hem müküs salımını, salınımını etkilemekte, tetiklemekte, hem salgısal I G A uyarısı yapmakta, hem nötrofil kemotaksisi hem de T-reg aktivasyonu yapmakta. Demek ki e, metabolitlerin çok farklı e, hücreler üzerine etkileri bulunuyor. Peki bunun pratiğe yansıması nasıl oluyor? Örneğin komensal bakterilerin enterik bir takım viral infeksiyonları baskılayıcı özelliğinden bahsedilir. Bakın e, bir faredeki meme tümör virüsü eğer herhangi bir komensal bakterinin lipopolisakkarit ile birlikte dendritik hücrelere tutunursa bu hücrelerden interleukin altı salınımına yol açmakta. Bu sitokinin de B hücrelerinden antiviral özellikteki interleukin on üretimine neden olduğunu biliyoruz. İnterleukin on ve bunun oluşturacağı antiviral ortamda o zaman viral persistans, e, antiviral immüniteyi baskılaması sonucunda immünosüpreser bir sitokin sonuçta virüsün önü açılmakta, virüse baskı kalkmakta. Ya da e, norovirüslerle ilgili e, bir çalışmada da Antiviral özelliği bulunan interferonun baskılanması virüslerin önünü açmakta. Mikrobiyota ile ilginç bir şekilde solunum yolu infeksiyonları, özellikle influenza virüsü infeksiyonlarının ilintisini bilmekteyiz. E, ve mikrobiyota içeriği solunum yolları infeksiyonlarının seyrini değiştiriyor. Buna ait de çok fazla çalışma yayınlanmakta. Şimdi immün sistem ve mikrobiyotanın karşılıklı ilişkilerinden bahsetmek mümkün. İkisi de birbirini etkiliyor. Ee, biz özellikle e, mikrobiyota immün sistemi nasıl yapılandırdı? Öncelikle buna bakalım. Düzenleyici özellikleri nelerdir? Bunu e, mikro, e, mikropsuz ortamda üretilen ya da mikropsuz germ-free modellerde, fare modellerinden biliyoruz. Şematik olarak baktığımızda hani germ-free ya da mikropsuz mikro, e, farelerin e, sindirim sistemdeki görüntü, e, bir de kolonize olmuş e, normal koşullarda üretilen farelere baktığımızda, hani ayrıntıya girmeyeyim, mukusta, I G A'da, antimikrobiyal peptitlerde ne olduğunu ayrıntılı olarak değinmeyeyim ama kütlesel olarak ince bağırsağın kütlesi bu floranın yerleşmesiyle artış göstermekte. Kriptlerin derinliği, virüslerin sıklığı ve boyutu değişmekte. Demek ki floranın oturması sindirim sisteminin gerçekten kütlesinde değişikliğe yol açıyor ki bu slaytta çok iyi görünmüyor galiba ışıkta. E, baktığımızda germ-free fareler ve klasik koşullarda yetiştirilmiş kolonize farelerin e, çeşitli görüntüleme teknikleriyle e, farklılıkları görülüyor. Bağırsak bakteri, var, bağırsaktaki bakterilerin varlığı lenfoid yapılar üzerine de etkili. Hem dalakta hem bağırsakta C D dört, C D sekiz ve I G A'ların yapılanmasına baktığımızda bağırsak bakterileriyle kolonize olmuş farelerde bu tip yapı taşlarının çok daha zengin olduğu biliyor. Bu e, yapılanmayla ilgili, yani immün sistemin, immün mekanizmaların e, biraz daha sağlam oturduğunun bir diğer göstergesi de mikrobiyotanın hücreler arası bağlantıdaki rolü. E, çok uzun üzerinde durmayacağım ama bugün e, bir takım bu bağlantıları sağlayan hani kapı bekçileri falan diye tanımlanan moleküller var. Bunların bol miktarda devreye girmesini ve sonuçta hücreler arası bağlantının çok daha sağlam olmasını ve immün yanıtın daha güçlü bir şekilde seyretmesini mikrobiyota sağlamakta. Doğal bağışıklığa baktığımızda bugün biraz önce değinmeye çalıştığım çeşitli metabolitler üzerinden hem dendritik hücreler hem N K T hücreleri e, mikrobiyota tarafından e, aktive edilmekte. Ee, özellikle tek bir hücre grubu üzerinde daha sıklıkla son zamanlarda durulan bu doğal lenfoid hücrelerin e, mikrobiyota ile ilişkisini nasıl birbirini etkilediklerine bakalım. Aslında ortak N K hücreleriyle ortak progenitör hücrelerden sentezlenen ve ana hatlarıyla bir, iki, üç diye üç gruba ayrılan ama aslında farklı sitokin paternlerine göre on beş alt tipi olan bu doğal lenfoid hücrelerden bahsediyorum. Mikrobiyotanın bu doğal lenfoid hücrelerin sentezinde, yani tip bir, tip iki ve tip üçün sentezinde rolleri var. Bir tanesine değinmeme izin verin.
Çeşitli komensal bakteriler dendritik hücrelerden interleukin on iki salgılanmasına yol açarak tip bir doğal lenfoid hücre dönüşümünü kolaylaştırmakta. Aslında e, her iki e, grup, yani doğal lenfoid hücreler ve mikrobiyota birbirlerini etkilemekteler. Başında da söylemiştim, immün sistemle karşılıklı etkileşim var diye. Slaytın sol tarafındaki kolon normal mikrobiyotaya sahip fareler. Sağ taraftaki iki kolon ise çeşitli şekillerde mikrobiyotaları ile oynanmış fareler. Aralarına baktığımızda bu demin söz ettiğim on beş doğal lenfoid hücre alt tipinde farklılıklar olduğu görülüyor. E, demek ki mikrobiyota bu hücre grubunu etkiliyor. Aynı zamanda bu hücre grubu da e, komensal bakterilere karşı oluşan C D dört e, T lenfositlerinin sayısının artışa yol açıyor. Aralarında belki üzerinde en fazla çalışılan tip üç. Bu tip üç e, doğal lenfoid hücrelerin interleukin yirmi iki ya da yirmi üç salgılayarak e, mikrobiyotanın etkisi üzerine bu sitokinleri bol miktarda üretip diğer immünokompetan hücrelere nasıl etki ettiğini biliyoruz. Pratikteki örneği salmonella enfeksiyonlarında görülüyor. Bu e, grup üç doğal lenfoid hücrelerin interleukin yirmi iki salgılaması ile epitel hücrelerde fukozil transferaz iki sentezi başlıyor ve bunlar da salmonella'nın enfeksiyonlarına karşı bir bariyer oluşturmaktadır. Nötrofillerin yaşlanması üzerine de mikrobiyotanın düzenleyici bir etkisi var. Ayrıntısına girmiyorum ama toll-like reseptör ve M Y D seksen sekiz üzerinden mikrobiyotanın bu parametreyi de etkilediği biliniyor. Son olarak da edinsel bağışıklığa etki, I G A sentezi. Mukozal immünitede önemli bir parametre salgısal I G A'lar hem T bağımlı hem T, T bağımsız yollardan mikrobiyota I G A farklılaşmasına yol açmakta. Bir örnek, dendritik hücrelerin komensal bakteriler tarafından etkilenmesi, bu e, hücrelerden e, naif T lenfositlerine uyarı gitmesi, naif T lenfositlerinin de B hücrelerine gördüğümüz aktivasyon yapıcı e, sitidin deaminaz üzerinden özellikle I G A sentezleyen plazmositlere dönüşmesine yol açıyor. Demek ki komensal bakteriler, dendritik hücre, T lenfositleri ve oradan B'lere giden uyarılar ağırlıklı olarak farklı immünglobulinler arasında sadece I G A sentezleyenlerin e, çoğalmasına yol açmakta. Önemli bir parametre de mikrobiyotanın immün sistem üzerine etkisinde T helper on yedi ve T Reg'ler, regülatör T lenfositlerinin dengesine etki etmesi. Her iki hücre grubu hem T helper on yedi hem de T reg'lerin mikrobiyota etkisiyle çoğaldığını, aktive olduğunu biliyoruz. Örneğin T helper on yedileri e, segmente filamentöz bakteriler, e, T-reg'leri ise Clostridium bacteroides gibi komensal bakterilerin düzenlediğini, bunların aktive ettiği bilinmekte. Bu iki hücre grubunun, bu iki T e, alt grubunun dengesi önemli. Bunların bir dengede olması lazım sağlıklı bireyde. Şu ya da bu şekilde mikrobiyotada bir disbiyozis olduğunda T helper on yedilerin sayısının artması ya da T-reg'lerin sayısının azalması patolojilere yol açmakta. Nerede görüyoruz bunu? Bakteroideslerin e, Helicobacter hepaticus'un neden olacağı hastalıktan koruma mekanizmasında bu dengenin önemi var. Bu denge bozulduğu zaman özellikle e, T-reg'lerin bol miktarda interleukin on salgılanması, helikobakterlerin patolojisinde rol oynayan çeşitli sitokinlerin üremesini baskılayıcı bir etki göstermekte. <coughs> Kısacası pardon, dendritik hücre, doğal lenfoid hücreler, T helper on yedi ve T-reg'ler üzerine farklı mikrobiyotaların farklı e, olumlu olumsuz etkileri bulunmakta. Yani mikrobiyota immün sistemin çalışmasını ya aktivatör ya inhibitör olarak direkt olarak etkilemekte. O zaman mikrobiyota, immün sistem ve diyet arasında bir üçgen var ve kalan iki dakikada bunun pratiğe nasıl yansıdığını göstermek istiyorum. Nereden çıktı bu çalışmalar? Çünkü rotavirüs aşısına baktığımızda ilginç bir şekilde e, gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da bu aşının etkinliği yüzde doksanların üzerinde ama aşıya esas ihtiyacı olan Afrika ülkelerinde yüzde altmışlarda kalıyor. Nasıl oluyor da farklı bir coğrafyada aynı aşı bu denli yüzde otuz oranında farklılıklara yol açıyor? Bunun çeşitli nedenleri bulunmakta ya da çeşitli savlar ileri sürülüyor. Aşı öncesinde serumda I G A, I G G miktarının yüksek olması, maternal antikorlar, malnütrisyon sorunu, Afrika'ya özgü immün sistemi e, süprese eden, baskılayan bir dizi faktör sayılırken içlerinde bir grupta mikrobiyota acaba bu iki coğrafyada çocukların mikrobiyotasına farklılık varsa aşı etkinliğinde bu önemli mi diye bakıyorlar ve bakarken de çalışmalarını Gana'da gerçekleştiriyorlar. Rotavirüs aşısı verilen ve Gana'da aşıya yanıt veren ve vermeyen çocuklar ile Hollandalı aşıya e, yanıt... Hollanda'dan bahsetmemin sakıncası var mı Sayın Başkan? Herhalde yok. Hollandalı çocuklarda mikrobiyota kıyaslaması yapılmış. Bakmışlar ki yanıt verenlerde streptokoklar artmış, bakteroidesler azalmış. O zaman bakteroidesler, ya ne yapıyor bu bakteroidesler de yanıt vermeyenlerde bunların fazlalığı ne ifade ediyor? Bakmışlar ki bu floradaki bakteroideslerin lipopolisakkaritlerinin immünosüpresör etkisi var.
O zaman buradan hareketle ne zaman ki mikrobiyotanızda bakteroidesler fazlaysa bunların ürettiği lipopolisakkaritlerin aşı etkinliğine olumsuz e, uzantısı olduğu gösterilmiş. Bu çalışma aslında otoimmüniteyle de ilintili. Ee, Kuzey Avrupa'da, Finlandiya, Estonya ve Rusya'da çocukların mikrobiyotalara bakılmış otoimmünite açısından ama immünolojiyle ilintili olduğu için söylüyorum. Rus çocuklarda bakteroides türü daha az, diğerlerinde daha çok ve bunlardaki lipopolisakkaritlerin otoimmün sorunların kökeni ya da kaynağı olduğu söylenmiş. Aşı mikrobiyota ilintisinde farklı bir yaklaşım da <coughs> antijen sunan hücreler üzerinden. Uzatmayayım, bu çalışmada özellikle disbiyozis sonucunda mikrobiyotanın hani değişime uğraması dendritik hücrelerin mikrobiyota üyeleriyle ilgilenmelerine yol açtığı için verilen aşının antijenleriyle ilgilenecek vakitleri olmamasına bağlanıyor. Demek ki dendritik hücre eğer mikrobiyota ile uğraşmaya başlarsa o zaman yapılan aşının antijeninden etkilenmiyor. Kısacası e, beslenme, mikrobiyom ve immün sistem arasında gerçekten bir üçgen var ve sadece kuramsal e, olarak kalmıyor. Bu pratikte aşı etkinliği gibi önemli bir e, konuda da karşımıza çıkıyor. Mikrobiyotanın tabii aşıya yanıta etkisi ve konunun pratik yönü dediğiniz zaman ben bir temel bilimciyim ama klinisyen olarak sizler herhalde çok daha iyi biliyorsunuz. Probiyotik kullanımı devreye giriyor. Son slide. Çok fazla sayıda e, örneğin hepatit gibi, B gibi, e, e, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, D T P gibi çeşitli aşıların etkisinin arttırılmasında farklı probiyotiklerin kullanımının, hani biraz da moda herhalde probiyotik kullanımı, bu e, bağlamda probiyotik kullanımının e, aşı etkinliğini arttırmada e, etkisi, rolü olabilir mi? Buna e, bakan, bunu konu alan çalışmalar yayınlanmakta. Tabii tedavi dediğimiz zaman probiyotiklerden yayınlanıyor ama şu slaytla bitireyim. İstanbul'da bir e, el ilanı dağıtılıyordu. Bir sağlıkçı her çeşit kanser ve kulak iltihabı, başta su toplanması, beyinde hücrelerin birbirini yemesine ait bir e, tedavi e, protokolü öneriyor. Tabii herhalde su toplanması hümoral yanıtı hücrelerde hücresel bağışıklığı e, tanımlamak için e, kullanılan deyimlerdir. İlginize teşekkür ederim efendim.
Evet, Selim Badur hocamıza çok teşekkür ederiz bu güzel konuşması için ve ilginç konuşması için. Ee, ben hemen e, sorularınız varsa alacağım çünkü. Evet, buyurun. Selim hocam, seni orada bekleseydik biraz ya. Yoruldunuz mu? Ne oldu? Ya, estağfurullah yani. Sen benim hemşerimsin ya.
Aa, nereden hemşire olursun?
Evet. E, bu, buyurun.
Ha, Doktor Mesut Yılmaz, Medipol Üniversitesi'nden hocam. Teşekkür ederim. Ee, Selim hocam, sadece bir tane çalışma gördüm aslında ama bu şimdi probiyotikler yani uçana kaçana kullanılmaya başlanması son dönemde moda oldu ya. Yani işte pnömoniden her türlü ishalin parçası oldu. Maalesef biz klinisyenler de buna çok alet oluyoruz. Reflor'un ishal ilacı olmasında çok büyük katkımız var şu anda mesela. E, bu probiyotikler e, mikrobiyota değişikliği amacıyla kullanıldığı zaman sadece bir çalışma gördüm. Sindirim sisteminden geçerken birçoğu etkileniyor diye genetik olarak bakmışlar, verdiğim probiyotik aşağıdan çıkıyor mu diye. E, ve o, o, o yazı olumsuz diyor. Yani mide asidinden büyük çoğunluğu ölüyor, bu verilen probiyotikler aşağı inmiyor, sindirim sistemine inmiyor diyor. Bu konuyla ilgili bir, bir iki çalışma biliyor musunuz? Yani oral yolla alınan bu sözde probiyotik ilaçlar gerçekten sindirim sisteminde bir değişikliğe yol açıyor mu?
Ee, bu konuda doğrusunu isterseniz bir bilgim yok ama başlangıçta, girişte söylediğiniz hani moda oldu deyimine çok katılıyorum. İzin verin sadece şunu söyleyeyim, sizin sorunuza yanıt olmayacak ama ne yazık ki bizim bizlerin gündemini e, ilaç ve aşı firmaları oluşturuyorlar. Probiyotik firması çıkmasaydı biz bu kadar, ya Türkiye'de bildiğim beş tane probiyotik kongresi var. Yani bunlar probiyotik konuşulmazdı. Aşılara bakın, papiloma aşıları, H P V aşıları çıkmadan önce kimse papilomayı bilmezdi. Bugün yer yerinden oynuyor dünyada papiloma diye. Tabii gündemimizi biz belirlemiyoruz aslında. Bize empoze ediliyor. Probiyotikler de öyle. E, eleştirilecektir ama e, o büyük probiyotik sanayiyle başa çıkabileceğinizi ya da onların e, hani savlarını çürütebileceğimizi zannetmiyorum. Ama o konuda bilgim yok.
Evet. Başka soru veya katkısı var? Evet. Selim Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.